Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Herkese merhaba, ben Merve Naz Erdem. Pati Mamamatik takımının kaptanıyım. Burdurlu Abdü Özer İmam Hatip Ortaokulu 6. sınıf öğrencisiyim. Yarışmaya insanlık yararına teknoloji kategorisinden katılıyoruz. Takımımız Necla Nur Kaplan, Reyhan Sena Büyükyorulmaz olmak üzere 3 kişiden oluşmaktayız. Aynı okulda sınıf arkadaşıyız. Teknofest'ten sosyal medya ve öğretmenlerimizin sayesinde haberdar olduk. Dünya üzerinde günde 1500 ton, yılda 542 bin ton ekmek israf edilmektedir. Bizler bu israfı engellemek ve yaşam alanlarımızda sahipsiz olan patili dostlarımıza fayda sağlamak için bu projeyi gerçekleştirdik. Projemizin diğer bir amacı atıl durumda bulunan malzemeleri kullanarak geri dönüşüme fayda sağlamaktır. Ayrıca projemizde sadece patili dostlarımıza yiyeceğin yanında yağmur sularını filtreleyerek sistemiyle onlar için içecek su olanağı sağlayacağız. Projemiz ile israfı önlemiş olup doğada yaşayan patili dostlarımıza fayda sağlamış olacağız. Şimdi projemizin tasarımını göstermek istiyorum. Yapmış olduğumuz bu tasarım üzerinde projemizin eksiklerini belirleyip hazır hale getireceğiz. Yarışmaya katılan herkese başarılar dilerim.